Herkesin istediğini yapamazsın. Herkesi mutlu edemezsin. Biri sevinirken diğeri üzülecek. Hep birilerinin kalbi kırılacak. Ne yaparsan yap, herkesi aynı anda memnun edemezsin. Mesela aç birine bir dilim ekmek vereceksin. Öbürü çıkıp o iyilikten ne anlar deyip size kızacak. Yani kimseye kendinize beğendirmeye çalışmayın. Bir işi yaparken vicdanınız rahatsa doğru yoldasınız demektir.